Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Bugün Kızıldağ Milli Parkı'ndayız. Kızıldağ Milli Parkı Isparta ilinde Şarkikaraağaç ilçesinde bulunmakta. Şarkikaraağaç ilçesinde 6 kilometre uzaklıkta. Ulaşımı çok basit. Burası mavi sedir ağaçlarıyla ünlü ve oksijen bol olduğu için burada genelde akciğer problemleri olan insanlar tarafından tercih ediliyor. Burada kendiniz kamp yapabiliyorsunuz. Ayrıca kiralamak için çadırlarda bulunmakta. Bungalov evlerde de kalabiliyorsunuz. Tuvaleti var arkadaşlar ve duşu var ve temiz gerçekten oralarda. Hafta sonu piknikçiler geliyor ancak kamp bölümünde piknikçilerin girmesine izin vermiyorlar. Kamp bölümünde ateş yakmak da yasak. Ama kamp bölümü gerçekten güzel. Tavsiye ediyorum burada kamp yapmanızı. Arabalarınızı buraya park edebiliyorsunuz. Park yeri de mevcut. <clears throat> Bahsettiğim gibi lavaboları var. Yukarıda da, aşağıda da, şurada var lavaboları ve şurada da duş yerleri var. Ama sıcak su var mı yok mu bilmiyorum. Birazdan onlara da bakacağım. Ve yürüyüş yolları var arkadaşlar. 3 tane. Bugün o yollarda yürüyeceğiz. Kıl çadırların içini göstereceğim şimdi size. İçinde 3 tane yatak varmış. Bir tane de buzdolabı. Yürüyüş yollarından buradan geliyorsunuz yukarıdan, gösterdiğim yoldan. Daha sonra yol ikiye ayrılıyor. Burada tabela var ancak tabelayı kırmışlar. Dağ yolu sağa doğru gidiyor. Sedir yolu sola doğru gidiyor, gösteriyor ama göl yolu ne tarafa doğru gittiği belli değil. Göl yolu da sol tarafa, yani Sedir yol tarafından gitmeniz gerekiyor göl yoluna gitmek istiyorsanız. Biz şimdi göl yoluna gitmeyi tercih edeceğiz. Yani soldan gideceğiz.
Yine tabelalar karşılıyor bizi. Göl yolu sağ tarafta, Sedir yolu sol tarafta. Geldiğimiz yolda bu sağ tarafta olan. Biz göl yoluna gideceğimiz için aşağı doğru ilerliyoruz. Yürüyüş yolundan devam ediyoruz. Evet, bir hayrat yapmışlar buraya. Ve çok güzel bir vadi. Çağla ağacı bulduk annem. Çağla topluyor.